Herkese merhaba, Self Corner'daki köşeme hoş geldiniz. İlk videoda sizleri evimde ağırlayıp en çok merak ettiğiniz ve bana en çok soru sorulan çocuklarımızın odası, oda düzenleri ve tercih ettiğim ürünlere dair küçük ama tatlı bir video çekelim istedim. Bu arada size odayı gezdirirken de aslında işinize yarayacağını düşündüğüm ya da yönlendirmekte sizlere faydalı olacağına inandığım bir takım küçük tüyolardan da işte dolap düzeninden oda düzenine kadar bir takım küçük bilgilerden de paylaşmaya özen göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Fark ettiyseniz Kemal'in odasındayız. Kemal oğlum 8 aylık ve buradan başlama sebebimiz aslında henüz Ela'nınki kadar odanın ele geçirmemiş olması ve buranın daha kompakt ve küçük bir alan olmasından kaynaklı. Burası eski bir apartman dairesi. Taşındığımızda ilk dikkatimi çeken şey ısıtma borularının dışarıdan geçiyor olması ve gözüküyor olmasıydı. Bir de kaloriferlerin çok fazla içeriye gömme sistemle kurgulanmasıydı. Bu bize çok fazla ölü alan yaratıyordu. Bunları nasıl giderebiliriz diye düşünürken Pinterest'te gezindim ve böyle pencerenin önüne yapılan sedirler ve etrafında kurgulanan küçük raflı sistemlerle güzel bir tasarım fikri hoşuma gitti, fark ettim ve hoşuma gitti. Ancak bu odada pencerenin iki tarafındaki mesafeler eşit olmadığı için şuraya da küçük bir kitaplık kurguladık diyebilirim. Bir de havasına hava katsın diye düşünüp böyle içeriye küçük ledler organize ettik. Kapandığında da çok son derece iyi duruyor ama açıldığında bence odaya ayrı bir hava katıyor. Şu kenardaki küçük kitaplıklarımız da özellikle bebek ve çocuk kitapları için oldukça işlevsel, daha kısa raflar. Bunların altını da böyle küçük kapaklı dolaplar yapalım ki biraz da adi gibi kullanabilelim istedik. Tabii ki bir bebekli hayatın en çok olmazsa olmazı ıslak mendil ve bezleri stokladığım bir alan var burada. Bir oyuncak sepetin içine bütün istiflediğim ıslak mendilleri kolayca bulabilmemi sağlayan bir sistem yaptım. Odanın bu bölümünü kurgularken de kaloriferin ısısını odaya iletmesi açısından kafesli bir düzenek uygun gördü mimarlar. Buradaki oyuncakları depolamak adına da ekstra bir alana ihtiyacım vardı. Tabii eğer siz böyle bir fikri kurgulayacaksanız mutlaka dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da bu kafeslerin arkasının açık olması ve temizliğe olanak sağlaması. Odanın bu tarafında aslında tek renkli mobilyamız beşiğimiz var. Bu beşik şöyle ayarlanabilir. Kolaylıkla yukarı çıkıp tekrar aşağı inebilir. Dikkatinizi çektiyse normalde beşiklerin tepelerine, duvara yazılar, panolar, işte flamalar ya da çerçeveler asılması çok önerilmez. Çünkü düşmeye karşı bebek burada uyurken tepesine bir şey düşsün istemeyiz. Ama ben bu köpek kafalarını da yine hamileliğimden beri çok çok beğeniyordum. Türk bir sanatçı diyeceğim gerçekten bir hanımefendi yapıyor. Bunları çok beğeniyordum ve ağır olduğunu düşünüyordum. Ama mağazada görünce baktım ki o kadar hafif ki yakından belki görmek isterseniz çok hafif bir küçük bir çiviyle takılıyor. Monte etmesi çok kolay, çıkarması çok kolay ve düşse de bir yastık kadar hafif olduğundan hiçbir tehlike oluşturmuyor. O da biraz küçük olduğu için dolabı kapıdan girince sol tarafa gömmeyi uygun gördük ki o da biraz daha büyük, geniş gözüksün diye. Tabii burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer dolap şöyle bitseydi Çok fazla kesecekti bizi ama buraya küçük bir dönen bir raf düzeni yaptık, kurguladık ki hem oyuncaklar hem kitaplar buradan kapıdan girdiğinizde karşıdaki raflarla birlikte bir bütün oluştursun ve burada da yine hem bir depolama hem bir sergileme alanı bize yaratsın diye çok çok da memnun kaldım bu fikirden. Umarım siz de beğenirsiniz ve uygularsınız. Biraz da dolapları göstereyim. Tabii beni Instagram'dan takip ediyorsanız nasıl bir stok canavarı olduğumu bilirsiniz. Ben yani şu an Kemal'in belki 5 yaşına kadar olan Gap, Eti, Sherpa, astarlı hoodielerini alıp ve stoklamış bulunuyorum. Burada da hamileyken ek gıda ile alakalı işte en çok seveceğim marka işte Ski Pop'un ne bileyim çelik termosunu almıştım, suluğunu almıştım. Ya da işte Camper'ın ayakkabıları. Burası benim stok dolabım. Ela'ya vermek istemediğim, şimdiden göstermek istemediğim Legolar, işte Kemal'e şimdiden aldığım oyuncaklar. Mesela Kemal'in Tranki valizi bile var, öyle söyleyeyim size, <laughs> çocuktan 8 aylık. Ama onu bile ben burada saklıyorum. Çünkü maalesef her sene her sene alacağım şeylerin fiyatı artıyor. En çok ihtiyacınız olan şey bu zamanlarda çekmece. Ben çekmeceleri bir zaman sonra kendi de ulaşabilsin. Özellikle o felsefeyi benimsemesem bile Montessori ve benzeri felsefelerde çocukların kendilerini giyinmelerine erken yaşta öz bakım becerilerinin desteklenmesinde fayda görüyorlar. O yüzden de çekmeceleri aşağıya aldım ki bir zaman sonra belki kendi fikirlerini ve kendi tercihlerini burada uygulayabilsin. Ela'nın odasında sürekli kitap rotasyonu yapıyorum ve artık rotasyon yapabileceğim bir alan kalmadı evde. Maalesef Kemal'in dolabını kullanmaya başladım. O yüzden de Kemal'in dolabını bile aslında bu alan için kullanmaya başladım. Çünkü buradan istediği kitabı boyu eriştiği için gelip alıp götürüp tekrar yerine koyabiliyor. Şimdi şu keçe düzenleyicileri internette çok görmüşsünüzdür. Ben yine yeni doğan döneminde en çok elimin altında olan ve hayatımı kolaylaştıran ürünlerden bir tanesi olarak bunu size gösterebilirim. Onun dışında bebek düzenleme dolabına dair bahsedebileceğim bir tane küçük tüyo da şu. Genelde herkes ilk heves ahşap askılardan alıyor ama onlar hem çok fazla yer kaplıyor hem de kıyafet üzerinden kayıyor. Ama şu gördüğünüz PVC kaplı askılar hem çok hafif hem de kıyafetler hiçbir şekilde üzerinden kaymadığı için çok çok kullanışlı. Eğer henüz bir bebek dolabınızı düzenlemediyseniz bu tarz PVC askıları tercih etmenizde fayda var diyebilirim. Bu arada bana en çok sorulan şey bebek oyuncakları. Yani bir bebeğin motor gelişimlerine dair seçebileceğiniz oyuncaklar. Ben aslında hem uzun ömürlü olsun diye, çünkü maalesef iyi markaların hepsi şu an çok çok yüksek fiyatta, hem uzun ömürlü olsun diye hem de gerçekten faydalanabilsinler diye, hem de tabii ki sağlığa zararlı olmasın diye ahşap oyuncakların ve yumuşak oyuncakların kıymetini çok daha fazla biliyorum ve önemsiyorum diyebilirim. Mesela B-Toys'un alfabe blok seti bence harika bir bebek oyuncağıdır. Çünkü bunlar hem farklı yüzeylerde, farklı resimler, farklı dokular. Bakın işte burada kadifesi var, burada daha bir poları var ya da saten dokusu var. Bulursam şimdi göstereyim.
Bulamadım şu an ama saten dokulu yüzeyleri var. Hem de içinden şöyle küçük parçalar ve küçük çıngıraklı oyuncakları çıkıyor. Hem bunları çok seviyorlar, hem bunları üst üste diziyorlar, devirmeyi seviyorlar. Çok uzun ömürlü ve güzel bir oyuncak. Hem bu tarz yumuşak oyuncaklara yatırım yapabilirsiniz bence. Hem de ahşap oyuncaklara. Mesela yine Kemal'e en son aldığım oyuncak Lorena'nın küçük bir araba otobüs yolu var. Tam İngilizce ismini bilmiyorum. Görür görmez vurulmuştum ona. Bu böyle Lorena biliyorsunuz ki bence dünyanın en iyi çocuk odasına ve tabii ki diğer alanlara halı üreten bir marka. Ve bu markanın şöyle yine halı gibi bir kumaştan yaptığı bir yol var. Bunu böyle çocuklar yere seriyorlar ve şu yine küçük kumaş otobüsünü bu yolda sürerek çok harika bir şekilde oyun kuruyorlar. Mesela bana en çok yine sorulan şey bir yaş oyuncağı. Çünkü hani bence bir yaş oyuncağı çocuğun saklayabileceği, bozulmayacağı, ileride hani kendi çocuklarına paylaşıp gösterebileceği bir oyuncak olmalı. Ben o yüzden Ela'ya Melissa & Doug'un ahşap taşınabilir çiftliğini almıştım. Bu içinden böyle 7 tane çok oldukça kaliteli hayvan figürü çıkan, şu şekilde açılabilen ve istediği yere çocuğun taşıyıp götürebileceği bir çiftlik evi aslında, ahır. Bunun aynı zamanda bebek evi versiyonu da var. Ondan da küçük mobilyaları çıkıyor. Eğer böyle hani bir yaşında çocuğuma ne alayım diye hani saklasın ya da güzel oynasın, uzun vadeli olsun derseniz siz de ahşap oyuncaklara bakabilirsiniz bence. Ya da böyle bir küçük arabalara, yine ahşaptan arabalara da bakabilirsiniz. Kemal'in minik oda turu bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Odaya girdiğinizde en çok dikkati çeken şey tabii ki Montessori yatağı. Ben Ela'yı 10 aylıkken bu yatağa getirdim. Çünkü emziriyordum ve yatağın yanına yatarken onu işte yatarken emzirmek ya da çağırdığında gece yanına gelip yatıp uykuya burada devam etmek çok kolay geliyordu. Aslında hala hala Montessori yatağı çok seviyorum. Kendi faydalarını da bilmek ve aslında katılmakla birlikte. Eğer siz de benim gibi yani emzirirken onun yanına yatıp uyumanın kolaylıklarından ve 3 yaşına kadar benimle uyuyabilir, hiç sorun değil diyenlerdenseniz ki ben ilk bebeğimde tabii ki böyle düşünüyordum. Montessori yatak almanızın çok fazla da faydası var. Odanın bu alanını değerlendirmek için de yine bu buraya uygun ama tavana kadar yine bana ekstra depolama alanı sunacak bir dolap yaptırmak istedim. Aslında bir toddler versiyonunda bir çocuğa göre son derece yeterli düzeyde bir dolap. Yine bunu Kemal'in odası gibi Chocolate Kids yaptı. Rengini yine birlikte seçtik. Yine tabii ki bahsettiğim gibi çekmecelerini altta kurgulamaya özen gösterdim. Hırkaları, montları ve elbiseleri burada var. Diğer bütün şeyleri ki tabii ki bu yaşlar kreş yaşı olduğu için takım takım daha fazla eşofman tüketildiği yaşlar olduğundan benim için çekmeceler en çok kullanılan yerler aslında. Burada da özellikle Ela gibi zor giyinen ya da hani onu giymeyeceğim, bunu giymeyeceğim diyen çocuklar için tavsiye edebileceğim şey Ürünleri, kıyafetleri takım halinde almak. Çünkü o zaman şöyle yapabiliyorsunuz. Hangi takımı giymek istersin? Ya da altına farklı, üstüne çok farklı şeyler giyme ısrarının da önüne geçmiş oluyorsunuz aslında. Tüm kıyafetlerini, eşofman takımlarını şöyle takım takım gruplayarak koyuyorum ki hem bulması kolay oluyor hem de bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun dediğimde hemen bunu seçtiğinde alıp giydirmesi de kolay oluyor ve yıkarken de yine takım bir şekilde yıkamış oluyorum. Burada da yine rotasyon yaptım ya da henüz vermediğim oyuncakları ya da 1-2 yaş sonrası için alıp stokladığım kıyafetleri depoladığım 3 tane raf düzeni var. Yine bunu ben tercih etmiştim. En çok gerçekten sevdiğim oyuncak markası Floss & Rock'un burada bir sürü evcilik setleri var. Hatta bu iki tanesi Ela'ya doğum gününde yeni hediye geldi. Bana yine bir tane güzel bir hediye söyle. Hem kıza hem erkeğe uygun olsun. Çocuğum uzun yıllar oynasın, saklasın dilerseniz yine Floss & Rock'un şöyle bir Happy Hospital seti var. Ben bunu Ela'ya geçen sene almıştım. Bu sene verdim. Muhteşem, şöyle açılıyor. İçinden, burası bir hastane oluyor. İçinden şöyle bir sürü tatlı ahşap figürler çıkıyor. Hasta helikopteri var, yatan hasta çocuğu var, işte doktor var. Bunların hepsinin ahşap olması tabii ki son derece dayanıklı kılıyor bu oyuncağı. Ve şöyle hem taşınabilir olması hem de açılıp kapanabilmesi hem çok derli toplu duruyor hem de dediğim gibi bir yerden bir yere taşıması son derece kolay oluyor. Burada yine bir bebek evimiz var. Ben bunu Ela'ya 2 yaş doğum gününde almıştım. İstedim ki o da kendi çocuğuna bırakabileceği, yine bozulmayacak, işte kırılmayacak bir oyuncağı olsun. Bu bebek evini de 2 yaş doğum günü hediyesi olarak almıştım ki evcilik oyunları bütün kızlar çok sever zaten. Yine bir aktivite masası var. Bana çok fazla aktivite masası da soruluyor. Aslında hepsi olur. Yani silinebilir özellikle olan, yıkanabilir, suya dayanıklı özellikle olana da bence gayet mantıklı. Ama benim için Ela oyun hamuru oynamayı çok sevdiği için hamurlarını saklayabileceğim çekmeceli olan bir aktivite masası hayatımı kolaylaştıracaktı ve gerçekten ben bunun faydasını çok gördüm. Küçük raflar organize ettik. Bütün boyamalı kitapları ve aktiviteli işte yaz çiz kitaplarının olduğu ve boyalarının olduğu. Burası tamamen etkinlik ve işte aktivite ve sanat diyebileceğim köşesi Ela'nın. Biz aslında buraya 3 tane raf organize etmiştik ama bir tanesini bir türlü takamadık. Bir arkadaşımızdan destek isteyeceğiz. O geldiğinde yerleştirecek. Bu kitaplıkların yine özellikle Ela'nın ulaşabileceği, yani çocukların ulaşabileceği yerden hizadan başlaması son derece kıymetli. Bunları da yine işte müzikli kitaplar, hikaye kitapları, İngilizce kitaplar diye kendi içinizde gruplandırabilirsiniz tabii ki. Ama söyleyebileceğim şey hem gözünüze bir dağınıklık gözükmez hem de kapıyı kapattığınızda aslında kendi küçük kütüphanenizle karşı karşıya kalmış olursunuz. Gelince bu alan için aslında daha yüksek kitaplık ya da işte bir oyuncak rafı da kurgulayabilirdim ama yine hem çok odayı küçültecekti hem de ihtiyacımız olandan fazla bir alan aslında bize sunacaktı. Ela'nın da kolaylıkla ulaşabileceği küçük sepetleri olan bir kitaplığı yan yatırıp kullanarak aslında ona bir alan yaratmış olduk. Bunların içine de Ela'nın en sevdiği kutu oyunlarını ve puzzle'larını yerleştirdik. Akşam uyumadan önce en çok okumayı sevdiği kitaplarını da yine onun erişebileceği ve buradan rahatlıkla seçip bulabileceği bir alan yaratmış olduk diyebilirim aslında. Ela'nın da Kemal'den biraz daha renkli, hareketli dünyası bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Yorumlara da bir sonraki videonun ne olacağına dair isteklerinizi yazarsanız emin olun dikkate alacağız. Hoşça kalın.